Herkese merhaba. Bugün el tipi vücut sıcaklığı ölçen termal kameramızın kurulumunu yapalım. Kameramız tripod üzerine çok kolay bir şekilde kurulmuştur. Kameramız şu anda kapalıdır. Sadece enerji bağlantısı yapılmıştır. Yan tarafında BNC çıkışı ve SD kart girişi vardır. BNC çıkışı daha büyük ekranda izlemek için kullanılır. Şimdi termal kameramızı açalım. Kameramız açıldıktan sonra bir 10 dakika beklememiz gerekiyor. Kameramız ortamdaki sıcaklığı algılasın diye. Üzerinde 3.5 inçlik TFT ekran vardır. Biz BNC çıkışı ile daha büyük ekrandan görüntü alalım. Gördüğünüz gibi büyük ekranda görüntüyü görebilirsiniz. Şimdi menü üzerinden gerekli işlemleri yapalım. En sağdaki alana girip menüye giriş yapıyoruz. İlk başta sisteme girip dil ayarlarını, tarih saat ayarlarını gerçekleştiriyoruz. Tarihi bu kısımdan ayarlıyoruz. Sağ üst taraftan kaydediyoruz. Dil ayarlarını kaydetmediğimiz için gelmedi. Şimdi tekrar girip dili seçip sağ üst taraftaki kaydet butonuna basıyoruz. Dilimiz Türkçe'ye döndü. Ölçüm ayarına giriyoruz. Ortam sıcaklığı otomatik olarak algılanacaktır. Sıcaklık ayarlamasına giriyoruz. Bu kısımda düzeltme sıcaklığını 0.3 olarak belirliyoruz. Sağ üstten kaydediyoruz. Mesafeyi ölçeceğiniz alana göre ayarlayabilirsiniz. Standardında 2 metre olarak gelir. 5 metreye kadar değiştirebilirsiniz. Bir üst menüye geçip vücut sıcaklığı kısmını da etkin hale getiriyoruz. Sağ üstten kaydediyoruz. Grafik kısmına giriyoruz. Alarm ayarlarına giriyoruz. Bu alanda yüksek sıcaklık gördüğünde cihazımızın ne yapmasını istiyorsak o ayarları yapıyoruz. Yüksek sıcaklık gördüğü zaman kırmızı olarak alarm versin diyoruz. 37 derece olunca uyarı versin şeklinde ayarlıyoruz. Alarm gördüğü zaman ne yapmasını istiyorsak buradan belirtiyoruz. Resim çekme veya kayıt yapma. Biz resim çekme olarak ayarlıyoruz ve kaydediyoruz.
Kameram üzerinde dahili olarak hoparlör vardır ama ses yetersiz kalırsa ekstradan hoparlör bağlayabilirsiniz. Menüden etkin hale getirmeniz yeterli. Harici ses çıkışını etkin hale getiriniz. Tüm ayarları gerçekleştirdik. Şimdi kısa bir test yapalım. Karşısına herhangi biri geçtiği zaman sol üst tarafta sıcaklığı görebilirsiniz. Test için çakmak ile yüksek sıcaklık veriyoruz. Gördüğünüz gibi buzzer ses çıkarmaya başladı. El tipi termal kameramızın kurulumunu çok basit şekilde gerçekleştirdik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.